Ben yazma işine bu noktaya gelmesini çocukluğumda okumaya tutkuyla bağlanmama bağlıyorum. Neden romanlara doğru yol aldım? Neden öykülere doğru yol aldım? Kurmacanın beni kendine doğru neden çektiğini çözdüğümde neden yazmaya başladığımı da çözmüş oldum. Ben bunu öncelikle insanın bu dünyaya alternatif başka bir dünyaya gitmesi olarak değerlendiriyorum. Okuduklarımız ve yazmaya çalıştığımız metinler buraya alternatif başka bir dünya sunuyorlar bize. Biz o hikayelerin içinde kendimizi arıyoruz. Daha iyiyi, daha güzeli arıyoruz ve kendimizi var ediyoruz. Yeniden, yeniden, yeni kendimizi buluyoruz. Daha iyi versiyonumuzu buluyoruz. Kendimize yüzleşerek yapıyoruz bunu. Romanlar ve öyküler ve yazdıklarımız bunu sağladığı için, bizi götürdüğü o dünyada bize yeni, bizi hediye ettiği için yazmaya başladım diyebilirim. Şimdi sinemanın ve edebiyatın ortak noktası kurmaca. Yani ikisinde bize bir hikaye anlatıyor olması, bize başka bir dünya sunuyor olması. İkisini birbirine bağlayan şey hikaye ve edebiyat için belki iki üç binlik yıllık bir tarihe sahip. Sinema için de yüz, yüz yirmi, yüz otuz yıllık bir tarihe sahip. Fakat sinemanın da yapmaya çalıştığı şey hikayenin, romanın, öykünün, destanların, masalların, mesnevilerin yapmaya çalıştığı şeyle aynı. Hikaye anlatmak ve bize, bizi, diğerlerini yeniden anlatmak istiyor. Ve bunu estetik bir şekilde yapmak istiyor. O yüzden ikisi birbirine iki kardeş gibi bağlılar. Belki bir abla kardeş, bir abi kardeş gibi bağlılar. Dolayısıyla ortaya çıkan uyarlamalar da o bağlantının ürünleri olmuş oluyor. Bu ikisine birlikte bakmak aslında kurmacaya bakmak demek. Kurmacanın farklı formlarını düşünmek demek. Ama nihayetinde yine neden kurmaca, neden hikaye, neden biz başkalarını merak ediyoruz? Niye biz başka bir dünyada dolanmak istiyoruz? Neyi arıyoruz soruların cevaplarını verdikleri için ikisi yan yana benim ilgimi çekiyor galiba. Şimdi ikisi birbirinin yerini tutmayacak güçteler. Çünkü edebiyat, roman düşünelim yani. Roman çok derin derin insanın duygularını anlatma gücüne sahip. Yani bir beş dakikada olanı size yüz sayfa anlatabilir. Çok derinleşebilir. Bizim hayal gücümüz de bizi başka bir mekana götürebilir. Mesela bir köyden bahsediyorsa yazar. Kafamızda bir köy imgesi vardır hepimizin. O yazar beni oraya götürür. Ben o köyü kendi köyümle birleştiririm. Kendim orada yeni bir dünya, insanın derinliklerine, mekanın derinliklerine inerim. Yazar, edebiyatçı bir atmosfer yaratır. İyi bir edebiyatçıysa sesi, kokuyu, ışığı, rengi verir bize. O verirken belki yarısını ben tamamlarım. Benim kafamdaki renktir. Benim bildiğim bir kokudur. Leylak deyince belki siz ve ben farklı kokular algılıyoruzdur. Sinemaya geçtiğimizde yönetmen ne görüyorsa odur. Ama sinema bize yanına müzik verir. Yanına renklerin kullanımıyla bizi bir başka yerlere davet edebilir. Oyuncuların hissettirebilme gücünü verir. Kurguyu öyle bir düzenler ki bir romanın Yapamayacağı şekilde bir kurgu sunarak bizi başka yere bakmaya çağırabilir. Yani öyle bir Alplerde, öyle bir tabiatın içine gideriz ki Terrence Malick'in son filmi geliyor aklıma. Kamerayı öyle bir yere koyuyor ki diyorsunuz ki bunu bir roman anlatamazdı herhalde diyebiliyorsunuz. Bir öykü anlatamazdı dedirten şeyler de var. Hangisi hangisinden daha üstündür diye bir kıyaslama doğru değil. Ama ikisinin elinde de, birinin elinde kelimeler, birinin elinde görüntü, ışık, ses. İki farklı malzeme var. Önemli olan ortaya iyi bir eser çıktı mı? Beni başka bir yere götürdü mü? Bana yeni bir şey söyledi mi? Anlam dünyama bir şey kattı mı? Dünyaya yeni bir gözle bakmamı ve daha iyi bir insan olmamı sağladı mı? Tüm mesele bu galiba. Bence her şey doğrunun, iyinin ve güzelin peşinde. Yani kötüler de, kötülük de buna hizmet ediyor. Hatta biliyorsunuz teodise meselesi var. Kötünün maksadı ne? Tanrı niye kötüyü yarattı? Kötü niye var? Bunların hepsi birden iyiliğin ve kötülüğün ötesinde, Nietzsche'nin kitabının adı üzerine. İyiliğin ve kötülüğün ötesinde başka bir hakikatin peşine doğru yürüyor. Her şey. Şu anda konuşmamızda, içerideki sohbetimizde her şey daha üst bir hakikate doğru davet ediyor. Bundan ibaret olamaz. Burası bir mağara olabilir. Platon'un mağarası olabilir. <laughs> Başka bir şey olmalı. Daha güzel bir şey olmalı. Her şey bunun peşinde. Biz kendimizin daha iyi versiyonunun peşindeyiz. Biz daha güzel arkadaşlarımız, daha güzel sohbetlerimiz olsun istiyoruz. Daha güzel yemek yapmak istiyoruz. Her şeyin daha iyisini arıyoruz. İnsan daha iyisini arıyor. Edebiyatta tabii ki o iyinin, o güzelin, en doğrunun, en gerçeğin peşinde olmalı bence de. Nitekim böyle. Herkesin kendine ait bir sevdiği vakit vardır. Benim için gün doğmadan biraz daha önce başlıyor bu. E, kendim normal günlük rutinlerimi yaptıktan sonra oraya oturup her gün kendisinden bir miktar okuduğum bir kitap var. Ondan bir miktar okuduktan sonra oturup oraya biraz yazıyorum. Bu bazen o gün ne yapacağım olabiliyor. Bazen okuduğum kitapla ilgili bir şey olabiliyor. Bazen biriyle ilgili bir şey olabiliyor. Ama orada yeter ki klavye çalışsın yani. Bazen çok tatlı şeyler çıkıyor. Bazen anlamsız çıkıyor. Yani halden hale girişiniz o sayfada kendine şekil buluyor. Ve bir de sürekli peşini kovaladığımız bir metin olması gerektiğini düşünüyorum. Deneme mi, öykü mü, roman mı, ne yazıyorsak altı ayda, bir yılda bir vade koyarak ben bu metni bitireceğim dediğimiz ayrıca bir metin. Onun da ayrıca bir mesaisi mutlaka olmalı. Ama günlük şart. Her gün bir miktar yazmak şart. Yazacak hiçbir şey bulamıyorsanız karşınızdaki koltuğu tasvir bile edebilirsiniz. Yeter ki sizin kaleminizden çıksın. Bilge yazarları çok önemli buluyorum çünkü Türkiye'de yazarlık sistematik bir eğitim haline üniversitelerde bile gelmedi. Halbuki yazmak öğretilebilir bir şey. Bunu kendi öğretmenlik tecrübemden, kendi yazma Tecrübemden rahatlıkla söyleyebilirim. Orijinal bir şey ortaya çıkarmak bir yetenek olabilir. Düşünmenizde o, o sanatçı, o kafanızın içinde sanatçı varsa o onu ortaya çıkarabilir elbette. Ama herkes şu anda Türkiye'deki yazma durumunun üstüne çıkabilir. Çok daha iyi yazabilir ve bilge yazarlar buna hizmet edecek. Bence biraz önce söylediğim gibi dahi yazarı da hazırlıyor olabilir. O ortamı da oluşturuyor. O dehayı da, o Dostoyevski'mizi, Tolstoy'umuzu, Balzac'ımızı da burada, şurada biraz önce görmüş olabiliriz. Ona da hizmet ediyor olabiliriz. Bu bir. İkincisi de standartları yükseltecek Bilge Yazarlar Projesi ve bunun benzerleri, yankıları olacak, yansımaları olacak. Bunu başkaları da yapacak. Bu örnek bir proje olacak, çoğalacak ve insanlar daha çok yazdıkça kendileriyle daha çok yüzleşecekler. Kendi gerçekleriyle karşılaştıkça daha dürüst ve daha insanlar olacaklar. Buna inanıyorum. O yüzden bilge yazarların böyle büyük ulvi bir işe hizmet ettiğini düşünüyorum. Hep iyi bir nedene bağlı mesleğiyle değil sadece. Yazma işinin çok daha ciddiye alınması lazım. Nitekim Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda bu dönemde çok daha aktif ve bilge yazarlar da bu noktada bu işin önünü açacak bir buz kıran gemisi olacak. Ben çok teşekkür ediyorum misafir ettiğiniz için, paylaşma imkanı sunduğunuz için. Bu kadar öğrencimizi, öğretmenimizi tanımak, onların beni tanıması, benim onları tanımam bana onur verdi, mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum emeklerinize.